Herkese merhaba. Bugün sizlere beklenti içerisinde bekleme stratejisini örnek videolarla birlikte göstermeye çalışacağım. Bu Ümit Yerli hocam, kendisiyle bir canlı yayınımız da vardı. Profilimden izleyebilirsiniz. Ve bu da onun pek tatlı yeğeni. Şimdi beklenti içerisinde bekleme ile göz temasını nasıl sağladığını hep birlikte göreceğiz.
Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı.
Gördüğünüz gibi durdu, beklenti içerisinde bekledi ve yeğeni de dayısına dönüp bakarak bir anlam aramaya çalışıyor. Neden durduğunu anlamaya çalışıyor ve hareketi devam ettirerek de bir talepte bulunacak şimdi.
Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Evet.
Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır
Ve burada yine dayısı yavaşladığı için kendisi bakış atıyor. Dayısı beklenti içerisinde bekledi. Karşı taraftan talep geldi ve dayı hızlandı.
canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı,
Burada da yine baba ve çocuk oynuyor. Bu videoları TikTok'tan aldım. Bebek videolarını araştırarak buldum. Şimdi burada baba bekleyecek ve aynı şekilde çocuktan tepkiyi almaya çalışacak. Gördüğünüz gibi babam bana bakıyor mu? Babam bana eşlik ediyor mu? Dercesine bir bakış atıyor.
She is such a hoot. She really is.
Gördüğünüz gibi baba pek bir şey yapmıyor. Beklenti içerisinde bekliyor. Ve çocuk babanın sosyal uyaranlarını almak için, sosyal dönütlerini almak için tepkilerde bulunuyor. Bir diğer videomuza geçelim.
Old MacDonald had a farm.
Şimdi burada baba şarkıyı komple devam ettirebilirdi ama bekledi ve bir beklentisi olduğunu çocuğuna gösterdi parmağıyla birlikte. Çocuğu da şarkıyı tamamladı.
E-I-E-I.
Gördüğünüz gibi.
He knocked you off or something.
Yine burada da çocuk kule yapıyor.
He's pretty amazing.
Bütün yetişkinler bekliyor ve o sosyal dönütü alabilmek için herkese göz ucuyla bir baktı. Gördüğünüz gibi herkese bakıyor. Ve alkışlar gelince o da reaksiyon gösterdi. Bir diğer videomuza geçelim. Burada da yine tüm aile üyeleri bekliyor ve çocuk beklentileri karşılıyor. Çok daha iyi videolar bulabilirdim ama maalesef sadece örnek olarak bu videolar var. Beklenti içerisinde bekleme ile çocuğunuzun göz temasını çalışabilirsiniz. Örneğin top oyunları oynuyorsunuz. Topu atmazsınız. Beklenti içerisinde beklersiniz. Bir göz kontağı kurar, at der, ver der, vur der. Herhangi bir performans sergiler ve ondan sonra topu atarsınız veya bu tarz oyunlar oynarsınız. Beklenti içerisinde beklemeyi her zaman kullanabilirsiniz ve çocuğunuzdan böylelikle daha kaliteli dönütler alma şansınızı arttırabilirsiniz. Genellikle özel gereksinimli çocuklarıyla çalışan aileler hiç durmadan hareket ediyorlar. Hiç durmadan. Bu da çocukların fırsat bulup da performans sergilemelerine engel oluyor. Çalıştığım ailelere de söylüyorum. Birazcık yavaşlamanız lazım. Arada susmanız lazım. Arada durmanız lazım ki çocuk reaksiyon göstersin. Çocuk tepkide bulunsun. Çocuk etkileşimi kendi tarafından devam ettirsin. Çünkü gördüğünüz gibi şurada küçücük bir çocuk var ve karşıda yetişkinler var. Şimdi bu yetişkinlerin her biri konuşsa, hareket etse vesaire falan bu çocuk bu yetişkinleri durduramaz. O yüzden yetişkinlerin bazen beklemesi gerekiyor ki çocuk sosyal olarak etkileşime girsin.